Orduyla milleti bir araya getiren 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlaması iptal edildi.
Bu yıl tören yok. Şimdi halkın içerisinde bu korku varken, hala bu travma geçmemişken, yok efendim geçit töreni yapacağız. Şu bu şeyler bana göre gerekli değil.
Milli Savunma Bakanı Fikri Işık'ın bu açıklamasına ilk tepki Türk gençliğinden geldi.
Milli bayramlar yasaklanamaz.
Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Çağdaş Cengiz, Zafer Bayramı'nın yasaklanamayacağını söyledi.
Milli Savunma Bakanı'nın yaptığı açıklama bu mücadeleyi sırtından bıçaklamaktır. Bu saldırılara karşı Türk gençliği kesinlikle sessiz kalmayacak. Ve en büyük cevabı da o yasaklamaya kalktığınız 30 Ağustos'ta vereceğiz.
Cengiz, Zafer Bayramı'nın coşkuyla kutlanacağını vurguladı, yurttaşlara çağrı yaptı.
30 Ağustos'ta bütün millet coşkuyla, dirençle, kararlılıkla meydanları dolduracak. Bizler de en önde Türk gençliği olarak, Türkiye Gençlik Birliği olarak en önde olacağız o meydanlarda. Buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Hazırlıklarımızı yapalım. Al bayraklarımızla meydanları dolduralım.
Türk ordusunun emir komuta zincirine darbe vuran kararnameleri de değerlendiren Cengiz, TSK'ya 3. darbe girişimi yapılıyor dedi.
Birinci darbe girişimi Ergenekon balyoz operasyonları ile yapılmıştır. İkinci darbe girişimine 15 Temmuz 2016'da hep beraber gördük ve yaşadık. Şimdi üçüncü darbe girişiminin kanun hükmünde kararname ile uygulandığını görüyoruz.
Muhalefet partilerine çağrı yapan Cengiz'e göre silahlı kuvvetlerin yapısını felç eden kararnamelerin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapılmalı.
Mustafa Kemal'in geleneğini, ruhunu yaşatan Harbiye'nin kapatılması ne demektir? Buradan iktidara soruyoruz. Eğer ana muhalefet partisi meclis grubu, yani Cumhuriyet Halk Partisi meclis grubu veya 110 milletvekili bu yönde bir başvuruda bulunursa Anayasa Mahkemesi'nin yargısal denetiminden geçecektir. Ve emin olun, eğer bu başvuru yapılırsa bu kanun hükmünde kararname kaldırılacaktır. Kesindir bu.